Ali Karahasanoğlu, İşin sonu, seyircisiz kongre. Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredat değişikliği konuşulurken, Yusuf Tekin çok birikimli bir isim, müfredat değişikliğini yaparsa o yapar, diye övgüler dizildiği bir dönemde, özellikle biyoloji alanında müfredat değişikliğinden geri adım atıldığı iddiaları tartışılıyor iken, özellikle de Marksist kafalı geri zekalılar, sanki yaratılış inancı, ilk insan Hazreti Adem'den bu yana, İslam inancının temel prensibi değilmiş de, bin dokuz yüz ellilerde doğan ve televizyonda dansöz oynatmasıyla meşhur Adnan Oktar ile dünya gündemine girmiş gibi, Adnancılar kaybetti, bakış açısını topluma empoze etmeye çalışırken, diğer taraftan ise din kültürü ve ahlak bilgisi müfredatında, savunma sanayi ile ilgili yapılan çalışmaların ayrıntılarının bulunmasını, savunma ile dinin ne alakası var, diye yorumlayan ateist kafalar itirazlarını, dinin cihattan ibaret olduğu, temel bilgisinden mahrum olarak yapmayı sürdürürler iken, aynı zamanda da biyolojiden din kültürüne, matematikten fizik ders kitabına kadar, her birinin başında ne alakası varsa Mustafa Kemal'in gençliğe nutkunu veya başka bir anlatımını yerleştirenlere tek kelime edemedikleri tartışılırken, Tayyip Erdoğan Amerika'ya gidiyor mu gitmiyor mu, son durum nedir? Tartışmaları körüklenirken, Amerika'da profesörler, İsrail soykırımına karşı çıktıkları için yerlerde süründürülüp gözaltına alınıyor, ters kelepçeler yapılıyorken, yüz binlerce gencin mağduriyet yaşadığı başörtü yasağının ve imam hatiplere katsayı zulmünün uygulandığı yirmi sekiz Şubat darbesi için, çağırdıkları mahkemeye gelip de, şikayetçiyiz bile diyemeyen Saadet Partililerin çıkarttığı Milli Gazete'nin şimdi, dosyası kapatılan muhtıra başlığı atarak, yirmi yedi Nisan e-bildirisinin hesabının sorulmasını istiyormuşçasına algı oluşturuyorlar iken, ben başka bir konuya yorum getirmek istiyorum. Hatta yorumladığım konuda da iddialıyım. Bu konuyu yeterince tartışırsak, diğer konuların hepsinde de isabetli sonuçlara kendiliğinden varacağız demektir. Bu kadar önemsediğim konu ne? İyi Parti'nin dünkü kongresi. İyi Parti iktidara geliyoruz derken dün vardığı sonuç şuydu, kongreyi seyircisiz olarak yapacağız. Oysa politika demek şov demektir. Parti demek kongre demektir. Kongre demek gövde gösterisi yapmak demektir. Ama gelin görün ki, bu milletin dünya egemenlerine karşı ümidi olan Tayyip Erdoğan'ı Netanyahu'ya benzetme saygısızlığına cüret eden Meral Akşener bugün partisini, seyircisiz kongre yapma noktasında. İşte böyle olursunuz. Hamas terör örgütü derseniz, Allah'ın gücüne gidecek söylemlere imza atarsanız, seyircisiz kongre yapacak seviyeye düşersiniz. Dünkü kongrede konuşuyor Meral Akşener, bugün karşınızda bu kürsüden son kez konuşuyorum.
Hani daha başbakan olacaktın sen, ne çabuk pes ettin Meral abla? Devam ediyor Meral Hanım, Rabbime şükürler olsun ki, bugüne kadar verdiğim tüm kararların hep arkasında durdum. Mesela, yirmi sekiz Şubat'ta herkes korkudan susup otururken, ölümle tehdit edilmeme rağmen, vesayetçilere karşı tutum aldım ve haklı çıktım. Mesela, iki bin bir yılında herkes makam mevki hayalleri kurarken, Türk demekten imtina edenlerle yol yürünmez, diyerek daha yolun başında onlardan ayrıldım. Şu riyakarlığa bakın. Daha birkaç yıl önce yirmi sekiz Şubat davasına çağrıldığında darbe mi değil mi bilmiyorum siz değerlendirin korkaklığını gösteren Meral Akşener, şimdi siyaseti bıraktığını iddia ederken bile yirmi sekiz Şubat vesayetçileri tanımlaması yapıyor. yirmi sekiz Şubat vesayetçileri diyorsan mahkemede niye korktun Meral Hanım? Sana bugünkü cesareti kim verdi? iki bin bir yılında AK Parti kurulurken başlangıçta verdiğin desteği, Türk demekten imtina ediyorlar, diye ayrıldığını açıklarken, iki bin on dokuzda bırakın Türk demekten imtina etmeyi, Türkler için, P K K sizi tükürüğüyle boğar, diyenlerle kol kola girip, niye aynı adaylara oy verdiniz, Türkler Ermenilere soykırım yaptı, diyenlere seçim kazandırdınız. Onlar görevden alındığında koşup, o P K K sempatizanlarına destek çıktınız. Meral Akşener tarihi süreç içerisinde durduğu yerleri anlatırken aslında tam da dün, seyircisiz kongreyle final yaptığının arkasındaki başarısızlığı özetliyordu. Seyircisiz kongreyle, hayatı boyunca çizdiği zikzaklı sürecin zorunlu sonucunun ne olacağını bize ispatlıyordu. Ama o hala farkında değil. Bizim olduğumuz masada H D P, H D P'nin olduğu masada biz olmayız derken iki bin on dokuzda H D P ile birlikte İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de C H P'ye kazandırdığının hala farkında değilse bu hanım ablaya birisinin gerçekleri anlatması gerekiyor. iki bin yirmi dört mahalli seçimlerinde kendisi basın toplantılarında ittifak içinde yer almadığını söylerken dahi, partisinin tabanı o ittifakın içerisinde H D P ile birlikte C H P'li adaylara seçim kazandırıyorsa bu hanım ablaya birisinin, sen kim Türkiye'nin menfaatlerini korumak kim, demesi gerekiyor. Bir yandan, öğrenci andını zorunlu tutacağız derken, diğer yandan P K K'lı teröristlerle işbirliği yaparsanız. Bir yandan İslam için hurafe diyen içerikteki kitapları, zorunlu ders olarak okutacağız derken diğer yandan Müslümanlık taslarsan. Kısacası, Türklüğü istismar ederseniz, dini istismar ederseniz, kutsal kavramları istismar ederseniz, kapalı kapılar ardında gizli ittifaklar yapıp seçmenin aklıyla alay ederseniz, geleceğiniz nokta, kapalı kapılar ardında, seyircisiz kongre yapmaktır.